Çocukluğumuzun kolasıdır bu ürün. Biz bununla büyüdük. Okul gıdasıdır, Tarım Bakanlığı'nın okul gıdasıdır belgesini aldık. Katkısız koruyucusuz bir ürün olduğunu tescillemiş de olduk. Şu anda bu coğrafi işaretteki Kastamonu elma ekşisinin reçetesi bizim tesislerimizde, bizim şirketimizde babaannem usulü ürettiğimiz reçetedir. Coğrafi işareti alınmış elma ekşimiz ve ondan üretilen ekşi suyumuz. Bu iki ürünümüzü ve diğer ürünlerimizi neyivarcom'da satışa sunduk. Sipariş emirlerinizi bekliyoruz.
Neyi var, neyi var.com. Neyi var, neyi var, neyi var.com.
İsmim Metin Ünal. Burası 3 şirket, bir vakıf. Şirketlerimizin biri gıdayla uğraşıyor, diğeri elektronikle uğraşıyor. Doğma büyüme Kastamonluyum, 1962 doğumluyum. 5 kuşaktır helvacı ve şekerci olan bir aileden geliyoruz. Memleketimiz için bir şeyler üretmemiz gerekiyor diye düşündük. Şehrimizin değerlerini toplamaya başladık. Sarımsak reçelini ürettik dünyada ilk defa literatüre giren. Hemen arkasından buzhaneye ihtiyacımız oldu. Eski distribütörlük zamanımızdaki o yıllarda yaptırdığımız buzhanemize tekrar bir girdik. İşte kapısını araladık efendim. İçeri girdiğimizde karşımıza yerde sağ köşede bir bidon duruyordu. Dedik arabaya at da bakarız filan dedik. Şey yaptık, geldik buraya, açtık ağzını. İşte bir kokusuna baktık, bir hafif dilimizin ucuyla tadına baktık. Dünyada elma literatürüne girmiş Hüryemez yöresel adıyla ama literatür adı Hüryemez olan elmamızın ekşisini yapmış babaannem ve buzhaneye koymuş. Biz bu buzhaneden ürünü çıkardık. Hemen tahlile gönderdik. Tahlil sonuçlarında herhangi bir bakteri, mikrop, herhangi bir şey üretilmediğini görünce dedik ki ya bu işi artık biz yapalım. Çünkü aradan geçen yıl tam 30 yıldı. 30 yıl sonra bu ürün kendini muhafaza edebiliyorsa, herhangi bir mantar, bakteri, mikrop bir şey üretmiyorsa bu ürün doğru bir ürün dedik ve zaten elma literatürüne giren bir ekşimiz vardı. Sonra sağ olsunlar Kastamonu Üniversitesi ve Kastamonu Belediyesi ortaklaşa çalışıldı. Kastamonu böylelikle bir değer daha kazanmış oldu. İşte mahreçi efendim devam edelim coğrafi işaretini almış oldu. O işareti alınca biz bunu daha bir güvenle üretmeye düşündük ve elma sezonu geldi. Eşimle birlikte evde işte katı meyve sıkacağında hür yemez elmamızı sıktık ve şey çıktı böyle karşımıza, ya aynı tadı yakaladık filan dedik efendim. Sonra gene aynı babaannemden öğrendiğimiz usullerle sıkmaya başladık. İşte bir bahçe tarla satın aldık. Sırf hüryemez olan bir tarla satın aldık. Orada üretimler yapmaya başladık. Sonra 30 değişik erkek ve kadınlı ve yaş aralıklı insanda ürünü denemeye başladık. Çoğunluk şunu dedi, aa ben bu tadı biliyorum, babaannem yapıyordu diyordu efendim. Yabancılara, gelen dostlarımıza tattırmaya başladık ürünü. Dediler ki ya çok güzel efendim, çok hoşumuza gitti. Hatta bir üzerine de çampaladık diye malum meyve sularını hep çalkalayıp içerisindeki o meyve partikülünün tüm şişeye ya da tüm tetrapaka yayılması gerekiyor. Ve hepsini de çalkalayıp içiniz diye yazar. Biz de onu yöresel bir şey taktık, çampaladık diye efendim ve öylelikle ürün deneme üretimlerini yapmaya başladık. Elmamızı bahçeden topluyoruz, getiriyoruz. Burada basit aletlerle sıkıyoruz, parçalıyoruz. Deminki gösterdiğim o ekşi kavanozdaki ürün boyutuna getiriyoruz. Bundan sonra ürünü sulandırıp, şişeleyip 2 yıl rafta durabilir, oda sıcaklığında durabilir vaziyete getiriyoruz. O işlem de burada gene aynı babaannem usulü devam ediyor. 365 gün 4 mevsim içilebilecek bir ürün olması sebebiyle, çocukluğumuzun kolası olması sebebiyle her türlü yiyeceğin yanında, her türlü serinlemek ihtiyacı duyduğunuzda ya da susadığınızda gönül rahatlığıyla içebileceğiniz katkısız, koruyucusuz, efendim dolgusuz bir meyve suyumuzdur. Gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Hocam şimdi bu ürün içerisinde kalsiyum ve diğer malzeme A1, B1, B2, B3 bir sürü efendim vitaminleri saklayan, içerisindeki lifleri sebebiyle bağırsaklarımızı iyi çalıştıran, biliyorsunuz bağırsaklarımız için ikinci beyin diye bir şey var, söylenti var. Dolayısıyla şeker hastalığına, tansiyona veya buna bağlı olan rahatsızlıklara, çağın rahatsızlıklarına iyi gelen, bağırsak çalıştıran bir ürün. Çocukluğumuzun kolasıdır bu ürün. Biz bununla büyüdük.
Yani o zaman işte gazlı içeceklerin falan çok meşhur olmadığı bir dönemde yaşadık biz. İnanır mısınız, Kastamonu'da bir tane doktor vardı. O da dahiliyeci efendim. Herkes ona gider, bir ilaç verir, geçer giderdi. Yani bu kadar çok hastalığın olmadığı bir dönemde ve bu kadar çok işte sentetik malzemelerin, kimyasal malzemelerin olmadığı bir dönemde bu böyle sulandırılıp içilen, çocukluğumuzun kolası olan bir üründü. Okul gıdasıdır, Tarım Bakanlığı'nın okul gıdasıdır belgesini aldık efendim ve şu anda üzerine etiketlerimize onu basıyoruz ve yani bakanlığımız da bunu onayladı. Dolayısıyla hani içinde katkı koruyucu bir şey olmadığı, dolayısıyla çocuğumuzun da içebileceği, daha doğrusu her yaş grubunun içebileceği katkısız koruyucusuz bir ürün olduğunu tescillemiş de olduk. Şu anda bu coğrafi işaretteki Kastamonu elma ekşisinin reçetesi bizim tesislerimizde, bizim şirketimizde babaannem usulü ürettiğimiz reçetedir. Ve bununla da torunlarımıza, çocuklarımıza gururla bahsedeceğimiz hoş bir anımız olmuştur. Coğrafi işaretli ürün olduğu için de daha güvenle satılıyor, daha güvenle tüketiliyor. Önce eşi suyu adı altında bunu ürettikten sonra, bu ürünümüzü hazırladıktan sonra bir asistanım vardı. Dedi ki ya abi bunu biz nar ekşisi gibi yapsak olmaz mı filan diye şey yaptık. Sonra ya bir deneyelim falan dedik. Önce işte çarşıdan bir çiğ köfte getirdik. Çiğ köftenin üzerine döktük. Aa oluyor baktık. Sonra o gün de işte yemekte aşçı ablamız salata yapmış. Salatanın üzerine döktük. Aa baktık çok keyifli bir tat oluyor. Izgaralarda denedik. Harika oldu. Sonra Ankara'da bir gurme grup bu ürünü denediler. Çok beğendiler. Sonra ürün bu şekle geldi. Gene bunun içerisinde de katkı yok, koruyucu yok, dolgu yok, kimyasal yok. Gene aynı dalından sıkılıyor, geliyor, şişeye konuyor ve böylelik satılıyor. Nar ekşisinin kardeşi diyelim. Çünkü nar ekşisi de çok değerli bir ürün. Biz o ürünü de çok seviyoruz ama gene aynı elma burukluğunu alabileceğiniz gurme bir lezzeti, gurme bir tadı oluşmuş oldu. Dolayısıyla içerisinde tekrar söylüyorum, katkı, koruyucu hiçbir şey olmadığı için alıp rahatlıkla içilebilir, rahatlıkla tüketilebilir, rahatlıkla kullanılabilir. Salatalarda, çiğ köftede, kısırda, ızgaralarda keyifle kullanılabilir bir ürün. Bir gün beni Neyvar'dan aradılar. Coğrafi işaretli mahreçli ürünlerle ilgili çalışma yapıyoruz dedi. Ben de bir taraftan bilgisayarımdan incelemeye başladım siteyi. Ya çok hoşuma gitti. Niçin? Efendim yani bir defa bir farklı olduğunuz bir ürün alanında yürüyorsun. Dedim ki ya tamam sizle çalışırız dedim efendim. Ve neyi var La böyle bir yola çıktık. Kazan kazan mantığıysa eğer bu dünya efendim, hep birlikte kazanarak, hep birlikte büyüyerek devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum, neyi var bize katma değer katacağına inanıyorum. O hususla ilgili zaten epeydir çalışma yapıyoruz. Elinize yüreğinize sağlık.
Neyivar, neyivarcom. Neyi var, neyi var, neyi var.com.